İnanamıyorum size. Bu duvarın hali ne böyle çocuklar? Gelin bakayım buraya. Kim yaptı bu duvarı böyle? Sen mi yaptın Görkem? Kim yaptı bu duvarı? Nefes sen mi yaptın? Sen mi yaptın Nefes burayı böyle? Ne kadar ayıp, bu duvarın hali ne böyle? Neyle boyadınız siz? Sen mi boyadın? Pastel boyayla mı boyadınız siz? Şu duvarın haline bak Allah aşkına. Bu nasıl geçecek? Kim yaptı bunu böyle?
Ben.
He? Görkem sen mi yaptın?
Ben.
He? Ablan mı yaptı, sen mi yaptın Görkem?
İkisi de yaptı.
Nehir mi yaptı? Nehir mi yaptı? Kim yaptı anneciğim? He? Hii. Ay şu duvarın haline bak Görkem. Sen yaptın burayı değil mi Görkem? He? Bu duvarın hali ne oğlum? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bu duvarın hali, nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? He? Elindeki kalemle mi yaptın Görkem? He? Elindeki kalemle mi yaptın? Ne kadar ayıp Görkem. He? Elindeki kalemle mi yaptın? Nefes sen görmedin mi Nefes?
Görmedim.
He? Nasıl görmedin? Bak şu pastel boyaya bak, kutusu da burada duruyor daha bak. Bu duvar nasıl geçecek şimdi böyle? He?
Geçer, geçer.
He? Nehirsu sen görmedin mi Nehirsu?
Ben okuldaydım, ben nasıl göreyim?
Sen buradaydın. Sen Nefes'le Görkem'le birlikte oynuyor. Bak daha boyuyor bak. Bak daha boyuyor bak. Bak daha boyuyor bak. Bak daha boyuyor. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Geç çabuk içeri. Geç çabuk, sen cezalısın, sana akşam yemeği yok. Spa.
Nefes de yaptı.
Sen de mi yaptın? Sen de yürü.
Hayır hayır.
Sen de yürü.
Yürümeyeceğim.
Sen de yürür müsün Nefes? Sen de ceza. Bak kağıt boyanır kağıt. Duvar mı boyanır? Ha? Kağıt mı boyanır, duvar mı boyanır? Duvar mı boyanır? Kağıt mı boyanır, duvar mı boyanır? Neden sen duvarı boyadın peki? Şu duvarın haline bak. Bu nasıl geçecek? He? Kim geçirecek bunu? Otur onu boya, duvarı değil. Duvar boyanır değil mi? Çok ayıp Nefes, sen cezalısın. Sana bu akşam yemeği yok, tamam mı? Sana akşam yemeği yok.